Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet G T A San Andreas'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, burada mıyız? Şimdi bir dakika. Bir bakmamız lazım. Bu olması gerekiyor diye gerekiyor diye biliyorum, biliyorum ben. Evet bu. E, I like boy daha acıdım da değiştirdim. Bunu ne ben R yapmıştım. Ama ya ben R yapmıştım ki. Herhalde R yaptık da kaybetmedik. Kaydetmedik mi ya biz? Aynen Ryder kesin kaydetmedik. Ee, o zaman ben bir videoyu burada durdurayım. Bu arada hala flash istekleriniz gelmedi. Kapatayım mı açayım mı daha belli değil. O yüzden hala bir açık bir tutmanın derdindeyim ama yani şimdi e, bir dakika durduracağım bu videoyu çünkü ben bu çünkü bu bölümümüzü yapmıştık hatırlarsanız birinci bölümde. Onun için durduracağım. Bu bölümü geçtikten sonra üçüncü bölümde devam. Merhaba arkadaşlar, devam ediyoruz. E, zaten buradayız, zaten görev bitti sayılır. İkinci bölüm bu hala. İkinci bölümün ikinci, üçüncü merak etmeyin, iki görev yapacağım. Neden? Çünkü bunu saymayacağım. Bir dakika şunu şöyle. Bu arada bu video kısa olacak. Bir beş altı dakika olacak. Çünkü cidden daha demin de bir video çekmiştim. Hatta belki. Ne yaptın? Arkadaşlar bilgisayarım kapanırsa kardeşim yüzünden. Kapanma, tamam mı?
Tamam. Abi bacağım.
Ben bacağım mı acıdı? Bu arada arkadaşlar yanımda Ebu Bekir var. O benim sevimli ve sevimli yaramaz bir yaramaz bir kardeşimdir. Bazen videolarımızı rahatsız edebilir. O yüzden özür dileyim. Baba. Her neyse. Ee, bu arada bu videoyu dediğim gibi altı beş dakikayı hemen sığdırmamız lazım. Çünkü daha demin de bir video çektim. Hatta birinci bölümü çekmiştim hatırlıyorsanız. Yes, okay. Yine o birinci bölümün devamıdır bu. Yani birinci bölüm ya, ikinci bölüm bu. Ama yani bir gün falan beklemedim. Bir dakika gibi, bir de on yedi bir dakikaydı ama on yedilerdeydi. Saniyesini tam bilmiyorum ama on yedi dakikaydı. Bir de şu anda onun yüklemesi var, YouTube'a yükleyeceğim daha. Yani daha çok az bir yükleme sayısı var. Daha ulaşamadı az sayısına. Yani o yüzden bu nedenle de burada hemen iki görevi sığdıracağız. Yani hiç oyalanmamalıyız. İki görevi ya altı ya yedi dakikaya sığdırmamız gerekiyor. Hızlı bir şekilde. Hiç yani komedi falan yapacak halimiz yok. Yapacak halimiz de yok. Hemen iniyoruz. İndiğimiz gibi şöyle koşturarak, polis polis yok değil mi? Yok, şöyle gidiyoruz.
Evet, ilk yeri bitirdiğimize göre tamam. Bu bitti, bir de şunun arkasında var bir de. Çete var orada. Siz gidin çeteler. Bak git. Silah var mı lan bunların? Varsa bırakalım. Piş, size diyorum. Yürü yürü yürü. Gelmeyi vallahi sıkarım ben.
Mama, mama. Tamam, tamam. Ve.
Adamlar bir spreyden korktu. Ebu Bekir.
Araba, araba.
Arabaya gidiyoruz mu?
Ya. Şu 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 araba.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz hemen. Hızlı bir şekilde. Aa, dediğim gibi ya yediye ya da altıya sığdırmamız gerekiyor. Olmadı dokuz. Yani bir görevi dokuza sığdıramayacaksak, yani iki görevi dokuza sığdıramazsak şöyle bir şey, böyle bir olay yapacağız. Tek görev yapacağız bunda. Çünkü cidden çok, yani hemen yüklenmesi lazım video. İki görev bitti ya, yani abicim sessiz olur musun biraz? Ağlarım bak. Ağlayayım mı?
Ama
O zaman sus. <clears throat> Ee, dediğim gibi işte onu da bilmenizi istiyorum ve lütfen kanalımızda artık başkalarına da önerebilirsiniz. Ee, çünkü daha yeni bir program, yeni bir kanal olduğumuz için pek izlenmemiz veya pek beğenmemiz yok. Yani o yüzden lütfen birazcık yani şey olmaya çalışabilirsiniz. Ne diyeyim işte yani. Anlayın işte. Biraz anlayış göstersiniz diyorum. Uf boş. Bak tek bir spreyde işim biter. Ne oluyor, her yeri polis basmış. Allah kahretsin, yaptım bile. Aa polis polis kaç lanet olsun, lanet olsun, lanet olsun. Beni polis mi yakalayacak ya bu kadar. Harbiden yakalarmışlar. Heh, heh. Git lan git. Öf, polislerle uğraşacağım. Aa, hayır hayır hayır. İstememiştim. Hadi. Ve sen de. Aa, lanet olsun. Aman tanrım, yüce tanrım.
İki yıldızı böyle kolayca geçeceğini zannetmiyorum ben. Polisi ateş ettim, polisi geberttim, polisi öldürdüm. Ve iki yıldızı böyle kolay geçeceğini hiç düşünmüyorum arkadaşlar. Çok aksiyon bir şey oldu. Uf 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 uf. Eyvah, yes, kesin dokuz dakikaya anca sığdıracağız. Hatta sığdıramayacağız. Aa, polislerin teki bile gitmedi peşime. Atlamak istemiyorum. Oha! Polis peşimde, polis. Hadi iki yıldızla halledebiliriz inşallah. Hayırlısı diyelim. Ah, ah, ah. Ve basalım gaza. Açın, yolumu açın. Saçımı açın. Kekimi açın. Beni açın biraz da. Saçımı açın. Kekimi açın. Biraz da beni açın. Saçımı açın. Kekimi açın. Biraz da beni açın. Saçımı açın. Beni açın. Kekimi de açmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim ben. En, en. Abone olursanız sevinirim ben. Ben, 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 ben de varım. Ben, ben, ben. Evet arkadaşlar, e, bu, bu bölüm maalesef yedi dakikadan oluşmakta. E, yapacak bir şey yok, hatta sekiz dakikadan oluşmakta bulunacak bu bölüm. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. E, hemen kayıt yapalım ve bölümümüzü bitiriyoruz burada. E, abone olmayı unutmayın. E, bu arada bin beş yüz izlenme veya bin beş yüz beğenme, yani izlenme daha kolay olduğu için izlenme ya olursak size söz e, G T A serisini bitireceğim. Şu anda G T A sadece G T A, G T A Türkiye oyunu bitirdik. Tabii onun videolarını ben çekmedim. E, bitirdim maalesef. Oradan silip yükleyemem şimdi o, o bir de uğraşamam bu kadar. Onun için de özür dilerim. E, G T A Türk, ay, G T A sana, ay G T A şey zaten Kurtlar Vadisi bitirilmiş bir oyundur. E, bundan sonraki serimiz G T A e, üç, dört ve beş, e, altı gibi bir şey çıkacaksa artık onu da halledeceğimizi buradan ileteyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.